Kimsesiz bir sokak ortasında yürüyorum, arkama bakmadan yürüyorum. Yolumun karanlığa saplanan noktasında sanki beni bekleyen bir hayal görüyorum. Kara gökler kül rengi bulutlarla kapanık, evlerin bacasını kolluyor yıldırımlar. İncin uykuda yalnız iki yoldaş uyanık, biri benim, biri de serseri kaldırımlar. İçimde damla damla bir korku birikiyor. Sanıyorum her sokak başını kesmiş devler. Üstüme camlarını hep simsiyah dikiyor. Gözüne mil çekilmiş bir ama gibi evler. Kaldırımlar, çilekeş yalnızların annesi. Kaldırımlar, içimde yaşamış bir insandır. Kaldırımlar, duyulur ses kesilince sesi. Kaldırımlar, içimde kıvrılan bir lisandır. Bana düşmez can vermek yumuşak bir kucakta. Ben bu kaldırımların emzirdiği çocuğum. Aman sabah olmasın bu karanlık sokakta. Bu karanlık sokakta bitmesin yolculuğum. Ben gideyim yol gitsin, ben gideyim yol gitsin, iki yanımdan aksın bir sel gibi fenerler. Tak tak ayak sesimi aç köpekler işitsin. Yolumun zafer takı gölgeden taş kemerler. Ne sabahı göreyim, ne sabah görüneyim. Gündüzler size kalsın, verin karanlıkları. Islak bir yorgan gibi sımsıkı bürüneyim. Örtün, üstüme örtün, serin karanlıkları. Uzanıverse gövdem taşlara boydan boya, alsa buz gibi taşlar alnımdan bu ateşi, dalıp sokaklar kadar esrarlı bir uykuya, ölse kaldırımların kara sevdalı eşi.
bin dokuz yüz dörtte İstanbul'da doğdum. Terbiyemi büyük babama borçluyum. Şu portresini gördüğünüz Abdülhamit Han devri adalet ricalinden Maraşlı Kısakürekoğlu Hilmi Efendi. İlk tahsilimi büyük babamın dizleri dibinde ve birçok Fransız, Amerikan ecnebi mekteplerde yaptım. bin dokuz yüz on altıda eski ismiyle Mektebi Fünunu Bahriye-i Şahane Deniz Harp Okulu'na girdim. bin dokuz yüz on sekizde İstanbul Darülfünunu, bugünkü ismiyle Üniversite Felsefe Şubesi, oradan da Paris ve Sorbonne Üniversitesi. bin dokuz yüz otuz sekizde içimi öyle bir sosyal mücadele hamlesi kapladı ki artık çalışamaz oldum ve kendimi mücadele sahasına attım. Yüksek mekteplerde hocalık, günlük gazetelerde muharrirlik, politika, şiir, sanat hepsi bir arada. bin dokuz yüz kırk birde evlendim ve beş çocuk sahibi oldum. Bugün en büyük çocuğum otuzunu aşmış vaziyette. Neticede hocalıkla politik mücadele arasında bir tercih yapmam bana Muarif Vekaleti tarafından emredildi. Ondan sonra kendimi mecmua ve kitap neşriyatına hasrettim ve bugüne kadar geldim. Yakınlarımdan ve neslimden birçoğu ölüp gitti. Benim de son nefesimi ne zaman vereceğimi yalnız Allah bilir. Şu var ki son nefesime kadar davamın üzerindeyim. Hayat hikayesi dediğiniz işte bu kaba çizgilerden ibaret. Herkes bu çizgilere malik. Asıl hayat iç çizgilerde, ruhta. Ya bin yıl ya bin asır sonra o gün gelecek. Koklarken küllerimi mezarımda bir böcek, o kadar yanacak ki bir yüksüklük toprağım, yerden bir damar gibi kopup fışkıracağım. Ve birden bakacağım, her tarafım bitişmiş. Başım toprak altında bir maden gibi pişmiş. Nefesten daha ince bir ipek kumaş, derim fosfordan daha parlak, ince uzun ellerim.
Dalacağım kendimin hayran hayran seyrine, diyeceğim bu dönen şeyler eski yerine, benim diye baktığım şeyler miydi bir zaman? Külümün rüyası mı yoksa gördüğüm? Ama başımda açılacak fanilerin seması ve onların toprağa gerçek diye teması bir tatlı vehim gibi içimi bayıltacak. Toprağın koşacağım üzerinde yalmayak. Şehrin dolaşacağım kuş gibi etrafında, bir beyaz hayaletin upuzun çarşafında gezeceğim doğduğum evin odalarını. Geceleyin koskoca şehrin lambalarını bir keskin üfleyişim söndürmeye yetecek. Korku şehrin çelikten sesini tüketecek. Her şey susacak o an. Çalınacak kapılar, kiremitleri yaprak yaprak alan bir rüzgar ağzımdan haykıracak. Uzun, gizli, çapraşık, erişilmez fikir ki düğüm düğüm dolaşık. Sarıldıkça boşanan yumak, çözülen demet, başı görünmez hayal, sonu gelmez nedamet. Hasreti denizlerin, denizler kadar derin ve o kadar bucaksız. Ta karşımda yapraksız, kullanılmış bir takvim, üzerinde bir resim, azgın, sonsuz bir deniz. Kaygısız, düşüncesiz çalkanıyor boşlukta. Resimde ise bir nokta, yana yatmış bir gemi, kaybettiği alemi arıyor deryalarda. Bu resim rüyalarda gibi aklımı çeldi, bana sahici geldi. Geçtim kendi kendimden, yüzüme o resimden köpükler vurdu sandım. Duymuş gibi tıkandım, ciğerimde bir yosun. Artık beni kim tutsun, denizler oldu tasam, yakar onu bulmazsam beni bu hasret dedim. Varırım elbet dedim, bir ömür geze geze takvimdeki denize. Ne var, bana ne oldu? Odama nasıl doldu birdenbire bu meltem? Ve dalgalandı perdem, havalandı kağıtlar. Odamda kıyamet var. Ah yolculuk yolculuk, ne kadar baygın, soluk. O gün biz de deniz. Ve ne titrek kalbimiz ve eşyamız ne küskün. Yola çıktığımız gün bir sıraya dizilmiş, gözyaşlarını silmiş, bakarlar sinsi sinsi. Niçin o anda hepsi bir kuş gibi hafifler, arkamdan geleyim der. Niçin o güne kadar dilsiz duran ne kadar eşya varsa dirilir.
yolumuza serpilir. Ufak böcekler gibi gezer onların kalbi üstünde döşemenin. Bir gizli didişmenin saati çalar o an. Birden bakar ki insan her şey karmakarışık. Ayırmak olmaz artık bir kalbi bir taraktan. Ve kalp ağlayaraktan çekilir geri geri. Terk eder bu mahşeri. Bu mahşerin içinden o gün ben de geçtim, ben. Nem varsa evim, anam, çocukluğum, hatıram ve ne sevdalar serde bıraktım gerilerde kaçar gibi yangından. Rüzgarların ardından baktım da süzgün, süzgün, kurşun yükünü gönlün tüy gibi hafiflettim, denize hicret ettim. Deryada sonsuzluğu fikretmeye ne zahmet, al sana derya gibi sonsuz Karacaahmet. Göbeğinde yalancı şehrin sahici belde, ona sor gidenlerden kalan şey neymiş elde. Mezar, mezar, zıtların kenetlendiği nokta, mezar, mezar, varlığa yol veren geçit yok da. Onda sırların sırrı bulmak için kaybetmek, parmakların saydığı ne varsa hep tüketmek, varmak o iklime ki uğramaz ihtiyarlık. Ebedi gençliğin taht kurduğu yer mezarlık. Ebedi gençlik ölüm desem kimse inanmaz. Taş ihtiyarlar servi çürür, ölüm yıpranmaz. Karacaahmet bana neler söylüyor neler. Diyor ki viran olmaz tek bucak viraneler. Zaman deli gömleği onu yırtan da ölüm. Ölümde yekpare an, ne kesiklik ne bölüm.
Hep olmadan hiç olmaz, hiçin ötesinde hep. Bu mu dersin taşlarda donmuş sükuta sebep? Kavuklu, başörtülü, fesli, başaçık taşlar. Taşlara yaslanmış da küflü kemikten başlar. Kum dolu gözleriyle süzüyor insanları. Süzüyor sahi diye toprağa basanları. Onlar ki her nefeste habersiz öldüğünden gülüp oynamaktalar, gelir gibi düğünden. Onlar ki sıfırda rakamları bulmuşlar, fikirden kurtularak ölümden kurtulmuşlar. Söyle Karacaahmet, bu ne acıklı talih. Taşlarına kapanmış ağlıyor koca tarih. Ne hasta bekler sabahı, ne taze ölüyü mezar, ne de şeytan bir günahı seni beklediğim kadar. Geçti, istemem gelmeni, yokluğunda buldum seni, bırak vehmimde gölgeni, gelme artık neye yarar?
Aynalar bakmayın yüzüme dik dik. İşte yakalandık, kelepçelendik. Çıktınız umulmaz anda karşıma, başımın tokmağı indi başıma. Suratımda her suç bir ayrı imza, benmişim kendime en büyük ceza. Ey dipsiz berraklık, ulvi mahkeme, acı hapsettiğin sefil gölgeme. Nur topu günlerin kanına girdim, kutsi emaneti yedim bitirdim. Doğmaz güneşlere bağlandı vade, dişlerinde köpek nefsin irade. Günah, günah, hasat yerinde deme. Merhamet, suçumdan üstün merhamet. Olur mu dünyaya indirsem kepenk, gözyaşı döksem Nuh tufanına denk. Çıkamam aynalar, aynalar zindan. Bakamam aynada, aynada vicdan. Beni beklemeyin, o bir hevesti. Gelemem, aynalar yolumu kesti. Bugünkü şiir hakkında fikirlerimi soruyorsunuz. Şu arka planda gördüğünüz kitaplar kadar uzun konuşmak lazım bu mevzuda. Ama teessüri şekilde bunu birkaç cümle içine sokayım. Bugün bütün dünya bir buhran yaşamaktadır. Bu buhran İkinci Dünya Harbi ile değil de Birinci Dünya Harbi ile patlak veren buhran. Bütün ruh muvazenelerinin alt üst olduğu ve beşeriyetin kendisine yeni inanış kutupları aramak yolunda çırpındığı devrin ifadesi buhran. Bu buhran eski nizamları o türlü alt üst etti ki bu en çok şiirde belli oldu, edebiyatta belli oldu, hatta resimde, heykelde, mimaride.
İlk iş olarak nizam mefhumuna bir taarruz, bir ihtilal. Ne kafiye, ne vezin, ne ölçü, ne bir şey. Buradan Türk milletine düşen bir hisse var. Her şeyi en geç benimseme yolunda olduğumuz için buhranı da zaten zayıf giden edebiyatımızın bir neticesi olarak ondan çok sonra tattık. Bugün şiir diye memlekette hiçbir şey mevcut olduğuna kani değilim. Bu işin ne jandarması var, yani münekkidi, ne muayyen zümrelerde bir takım kriteryumları, ölçüleri, hiçbir şey kalmamıştır. Yerinde bir tabirle ifade edeyim ki ancak ateş kırk dereceye çıkınca zihne hücum eden kabuslar veya mide gurultuları halinde bir takım cümleleri alt alta dizmeye şiir diyoruz. Her sahada bir kurtarıcı beklediğimiz gibi bu sahada da bir kurtarıcıya, bir büyük modele, her şeyi yerli yerine vaz eden bir yol göstericiye ihtiyacımız var. Netice itibariyle bugünkü Türk şiirini kutuplarını kaybetmiş, mihrakını zedelemiş ve büyük bir mihraka talip bir, bir can çekişme halinde kabul edebiliriz. Fakat hayat elbette gelecektir. Elbette bu yolun da aydınlatıcıları zuhur edecektir.